Evet, selamünaleyküm. Yeni bir videoda devam ediyoruz. Genel konumuz olan hareke kardeşlerin son konusu ötre kardeş, yani ümit kardeş diye biz kodlamıştık bunu. Harfin sonunu ü veya u yapan harfimiz olarak kodlamıştık. Harfimizin üstüne şu gördüğünüz, şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Şu gördüğünüz işareti getiren kardeşimiz Ümit kardeş. Mesela kalın harfe gelince de Umut kardeş olacak. Ümit ve Umut kardeş. Bunun iki ismi varmış diye kodlayabilirsiniz. Evet, şimdi hızlıca vakit kaybetmeden bunları ben okumaya geçiyorum. Evet. Ü, B, T, S, C. Ü, B, T, S, C. Siz de mesela böyle oyunlar yapabilirsiniz. Derste yaptığımız gibi. Mesela şurası biraz komik oluyor. Hu, hu. Bakınız burada U oldu. Gördünüz mü? Umut kardeş oldu. U sesini verdi. Neden? Siz de söyleyin bakalım neden U sesini verdi? Bunlar ince olduğu için Ü, bunlar ise aferin kalın olduğu için U sesini verdi. Devam ediyoruz. D, peltek, Z, Ru, Z, D, Z, Ru, Z mesela. Sü, şü, su. Dikkat! Kalınlara geçtik, kızgınlara geçtik. Su, du, tu, zu, u, gu, fü, ku. Burayı genelde hep karıştırıyoruz. Neden karıştırıyoruz? Siz de haklısınız. Hocam bir U diyoruz, bir Ü diyoruz. Bu nasıl iş? Biz bunu yapamıyoruz diye içinizden geçirebilirsiniz. O duyguları hemen böyle elinizin tersiyle kış kış yapıp yollayın. Çünkü bunlar çok yanlış bir duygular. Şimdi doğrusu ne? Doğru duygularımızı nasıl düşüneceğiz? Nasıl kendimizi motive edeceğiz? Bunlar bizim için çerez hocam. Siz burada anlatıyorsunuz ama biz bunları zaten evde çalışıp öğrendik. Allah sizden razı olsun ama bunlar bizim için çok basit, bunlar bizim için çok kolay diyerek kendinizi motive edebilirsiniz. Şöyle en motive olabileceğiniz şey ise sonuçta okuduğumuz kitap, öğrenmeye çalıştığımız kitap hangi kitap? Bizim kutsal kitabımız Kuranı Kerim. Derslerimizde bir hadis-i şeriften bahsetmiştik. Şimdi video uzamasın diye bahsetmeyeceğim. Hadis-i şerifimizde ne diyordu? Her harf bir sevap ve bu 10 katıyla karşılık görüyordu. Yani ne diyorduk? Her harf bir puan. Cennete girmek için her harf bir puan. Artı Allah-u Teala da bunu 10'la çarpıyor ve 10 puan veriyor bize diye düşünebilirsiniz. Yani okuduğumuz kitap Kuranı Kerim. Biz Kuranı Kerim'i öğrenmek için kendimizi daha motive edebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi devam edelim. Konu nereden nerelere geldi? Derste de böyle bazen kayabiliyoruz. Hakkınızı helal edin. Gu, fü, gu.
Q, L, M, N, V, H, T, Y. Bunu bazılarınız belki de ilk defa görüyor olabilir. Gerçi az önceki sayfalarda da vardı. Bu T harfi, kapalı T. Açık T. İki noktası var. Bak bu T'yi buradan pat birleştirirseniz kapalı T olur. Açık T, kapalı T. Gaf ile karıştırmayın. Gaf'ın şekli böyle oluyor. İkisinin de üzerinde iki nokta var. Ama gaf'ın şekli böyle, T'nin şekli böyle.